Evet, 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 yine geldim. Ben geldim, ben. Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Dikkat! <laughs> Aynen. Sayın kovalar, yürüyen dahiler, sıra size geldi. Ama ondan önce söylemek istediğim şey bol bol like, bol bol yorum ve takip. Ancak söylemek istediğim şey bu değildi. Ayın 7'si gibi 15 derece Balık burcunda, yani spiritüel alanda, yani ruhunuzda, ruhsal alanda tam ay tutulması diye tam ay tutulması. Bu yapay zekayı birkaç adım ileriye götürecek olan bir ay tutulması. Ve yapay zeka siz demeksiniz kovalar. Ve bu toplumu hızlı bir şekilde ilerletecek. Ve bu bilinci aşamayanlar gitgide daralmaya başlayacaklar. Ve bizim toplumda bu çok acı bir şekilde hissedilecek. Aynen. Söylemedi deme. Aynen. Senin ex aşkın ne yapıyormuş peki Sayın Kova? Senin ex aşkın fırsat kolluyormuş. Fırsat kolluyormuş. Fırsat, fırsat. Fırsat kolluyormuş. Neyin fırsatını kolluyormuş? Hanimiş, hanimiş. Aynen, bakalım bakalım. Neyin fırsatını kolluyormuş? Geliyor soldan soldan. Bir kutlama yapmanın fırsatını kolluyormuş. Düğün, dernek havası. Bak şunu istiyor. 305, 305 demek istiyor senin ex. Şu anda tam o havada ve sanıyorum geçmişle ilgili bir fırsat kolluyor. Çünkü kağıt solda. Solda. Sağdaki son kağıda bakalım o ne diyormuş? Gölgelerin gücü adına. Evet. Kaos içinde. Vay. Kaosa doğru gidiyor. Kaosa doğru gidiyor. Bu gelecek kartıdır. Bir kaosa doğru gidiyor. Ve o kaosu bir fırsatını bulsa da istediği noktaya çevirebilse fantazisiyle yaşıyor. Öyle bir fantazim var diyor. <laughs> Aynen. O fantaziyi gerçekleştirebilecek mi? Sen onu daha iyi tanıyorsun. O kaosa girdi mi? O kaostan o tek parça çıkabilir mi? That is the question. Tek parça çıkabilirse belki bunu yapabilir. Ama onun için de bu fırsatı. Şimdi o fırsat onu o kaosa sokuyorsa o bambaşka bir konu. Onu sen biliyorsun Sayın Kova. Biliyorum ama söylemeyeceğim.